Felek çakmağını üstüme çaktı, beni bir olunmaz derde bıraktı. Vücudun şehrinde otlara yaktı, yandım ateşine. Su leyli leyli leyli, su leyli leyli leyli. Felek çakmağını eyledi çengel, yare gidem dedim, koymuyor engel. Ben ölürsem kabrime sevdiğim sen gel, gözün yaşı ile yu leyli leyli leyli, yu leyli leyli leyli. Ben ölürsem kabrime sevdiğim sen gel, gözün yaşı ile yu leyli leyli leyli, yu leyli leyli leyli. Her an dilimizde halkın kelamı, uğra dost yanına, eyle selamı. Tenhada görürsen Emre cananı, deyin aklımıza. Hu leyli leyli leyli, hu leyli leyli leyli. Halkın kelamına uğra dost yanına, eyle selamı. Tenhada görürsen Emre cananı, deyin aklımıza. Hu leyli leyli leyli, hu leyli leyli leyli.